Bugün Hande ile kampa geldik. Hande'yi daha önce videoda çekmiştim biliyorsunuz. Simba orada. Arwen de var. Gel gel gel. Teyzem de var. Böyle Sakarya Kocaeli arasında Sarı plajı diye bir yere geldik. Şimdi geldik daha. Onlar çok susadı. Buraya çadırları kuracağız. Burası hafif gölet. Şurası kum işte. İlerisi deniz. Çocuklar da burada. Simba ilk defa kampa geliyor. Bu gece buradayız. Gel şunları çek. Arkadaşımız da teyzem. Teyzemi de çek.
Görünüyor zaten.
Dostlarım bunlar sıcaklamasın diye şimdilik buraya şemsiyelerini de kuruyoruz. Bebeklerin. Arwen özellikle Sibirya kurdu olduğu için sıkıntı yaşayabilir. Rahat mısınız lan? Ha? Rahat mısınız? Hadi bekleyin. Dostlarım biz çadır işine alışığız. Biz depremde iki sene çadırda kaldık. Bir buçuk sene. Sakarya depreminde. Çadırda, barakada. O yüzden sıkıntı yok.
O bağlanır mı? Gönderiyorum. Anneciğim bir dakika. Şimdi bu dipteki siyah şeylerden anne gönderebiliyor musun daha? Gönder. Gönderiyorum daha. Gönder. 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 Tamam. Tamam mı?
Simba. Evimizi kuruyorum oğlum.
Ondan sonra tak otur onu ona. Bağla annem onu. Sezer bağla. Çek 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 öbür ötürü. Çek. Çek. Açtın mı? Ha. Anneciğim orayı da düzelt.
Gayet iyi. Nefis. Sabah şuradaki ördeklere bakarak uyanacağım. Evet dostlar, mekan hazır. Tam şöyle bir yerdeyiz. Üç çadırımız burada. Hafif gölet. Şurada böyle bir deniz var. Gayet güzel bir yerdeyiz. Burada balık tutuyorlar normalde. Ama şimdi yavaş yavaş gittiler. Vallahi çok güzel yere kurulduk. Şanslıyım bu konularda ya.
Arven yüzüyor mu? Yüzüyor da korkuyor. Hadi gel. Burada. Gel.
Tutayım mı onu? Deniz dalgalı dostlarım. Simba <laughs> dalgalarla oyun oynuyor herhalde. Bu da burada, bulduk bunu. Arwen de burada. Sim. Alıştıracağız şimdi onu biraz. Bak girdi bile. Hop. Aferin sana. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hop. Geliyor, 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 geliyor. <laughs> Geldi, geldi, geldi. Gel. Dalga geliyor. <laughs> Dalga geliyor. Dalga geliyor, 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 geliyor. Kaç, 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 kaç. Aa! Gel buraya. Gel. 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 Nasıl oynuyor ya? Simba. Ters ışıkta kaldık dostlarım güneşten. O da bu tarafa geçmiyor bir türlü. Ama çok güzel oynadı ya dalgalarla.
Hop! Buraya buraya. Ya dalgadan da korkmuyor ya. Dalgayla oynadı yani. Bayağı dalgalı çünkü deniz. Arwen girmedi mesela. Korkuyor. Yaklaşmadı bile Arwen. Ama Simba oynadı dalgalarla. <laughs> Akıllı ya benim oğlum. Akıllı ya. Baksanıza şuna. Arwen'i götürdü galiba. Arwen'i götürdü galiba. Arwen'i mi götürdü?
Kaçtı. Burada kemikleri aldı ağzına götürdü, annenin yanına gitti, orada yiyor.
Harbi mi?
Evet. Ne? Arwen, Arwen. O gel
Arwen kaçmış. <laughs> Çadırların oraya gitmiş. Hande götürdü şimdi. Sen bizi niye rahat bırakmıyorsun? Bizi bir rahat bırak ya. Yapıştın Simba'ya. Tamam oynayacağız seninle de. Simba gene kumları buldun. Hale bak. Gel. Aferin sana. He sıçan. <laughs> Şuna baksanıza dostlarım. Şuna bir bakın ya. Ne oldu oğlum senin suratına? <laughs> Hadi gel. Gel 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 gel. Şunun suratına baksanıza. Oğluşum. Oğluşum sen gene denize mi girdin? İnsanlardan çok denize giriyorsun ha. Şanslı köpek. Gel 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 gel. Kas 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 hazine bulacaksın belki. Oğlum kurumadın mı sen hala? Sim.
İlk defa dışarıda kalacak gece. Evden başka ilk defa bir yerde kalacak oğlum. Değil mi lan? Düdük. Bu da burada nöbet tutuyor. Sazlık nöbeti. Arven.
Jet skimiz yok.
Sazlık nöbeti tutuyor bu da. Dostlarım, Simba'nın ilk kamp ateşi. Hayatında ilk defa kampa geliyor. Ateşin başında biraz denize girdi ya. Onun şimdi kurumasını bekliyorum. Kuruması biraz zor kulaklarının. Kurbağalı sesleri dinliyoruz. Gel oğlum, şu tepende pıtrak. Nereden buldun pıtrak ya? Burası da neydi?
Sarı su. Sarı.
Sarısu plajı. Tam Sakarya ile İzmit'in kenarında. Sakarya'yı da tanıtıyorum her videoda. <laughs> Burayı çöl zannediyorsunuz değil mi? Birazdan mısır yapacağız burada oluş. Közde mısır. Mısır.
Niye patlıyor?
Dostlarım, saat on iki falan oldu gece. Ateş başındayım. Simba arkadaki çadırda uyuyor. Beyefendi dışarıda uyuyamadı. Alışık değil. Gayet keyfim yerinde. E, hepinize de tavsiye ediyorum. Yani buralara gelmeseniz bile bir yerlere gidin. İlle deniz kenarı olmak zorunda da değil. Bir tane arkadaş bulun yanınıza, gidin. Ee, vallahi mutluyum yani. Mısırımızı da yedik. Yarın sabah da erkenden kalkıp Simba'yı denize götüreceğim gene.